Bankacılığı endeks olarak konuşalım arzu edersen. Ee, şöyle e, BIST endekslerine gidelim ve e, X Bank'ı açalım. Bakalım X Bank'a. Evet, bakın orada zirvede yatayda. Şimdi dikkat ettiniz mi? Neyi açarsak açalım zirvede hep yatayda. Nedeni ne? Bunun nedeni e, endeksin zirvede yatayda olması. Yani aynı dönemde endeks de zirvede yatayda ve dolayısıyla büyük kağıtların, büyük sektörlerin endeksi takip etmesinden daha doğal bir şey olamaz. Bakın gördüğünüz gibi e, zirvedeki yatay hareket e, devam ediyor burada. Şimdi burada yatay hareketin neresindeyiz? Gene direnç noktasından dönmüşüz. Bakın ama muazzam çalışıyor. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on birinci kez on altı bin yedi yüz elliden dönüyoruz. on birinci kez. Yani bu artık şu demek. on altı bin yedi yüz elli bankacılık sektörünün en kuvvetli direnci. İnanın siz bu direncin hacimli ve filtre kuralı dediğimiz üzerinde üç gün kapanış yaparak kırıldığını görürseniz o takdirde hem endekste yeni rekorlar bekleyin hem de bankacılık sektörünün önemli bir lokomotif haline yeniden geldiğini görürsünüz. Peki e, burada e, bu dirençten dönüyoruz ama e, aşağıdaki desteğe yani on bir bin beş yüze yönelir miyiz? E, bunun cevabını da bize ne verecek? Bunun cevabını da bize işte burası verecek. Yani biz aslında endeksi konuşurken önümüzdeki haftanın belirleyici olduğunu konuşmuştuk. Bakın bunu bize bankacılık sektörü de söylüyor. Neden? E, gerek endeks, endekste on bir bine kadar işte yüz elli puan kadar bir marj var. Bakın bankacılık endeksinin destek noktasını çizdim. O da kaçtan geçiyor? on beş bin yüz seksenlerden geçiyor. Kendisi şu anda on beş bin dört yüzlerde. Bankacılık sektöründe iki yüz elli puanlık bir marjı var. O yüzden bakın şu çizdiğim çizgi. Bunun üzerinde kalmayı başarırsa bankacılık endeksi, bir, Türkiye borsası kesinlikle ve kesinlikle on bir binin altında kalıcı olmaz. on bir binden destek alır, yukarı gider. Eğer bankacılık burada kalmayı başarırsa. Ama eğer bankacılık endeksi on beş bin iki yüz elliyi aşağı kırarsa takip etsinler. O takdirde şurada gördüğünüz yükselen trend artık bitmiş olur. Ve bu durumda bir endeks artık o on bin altı yüz dediğimiz çok önemli desteğe doğru yönelir. Ve bankacılıkta iki yüz günlük hareketli ortalaması olan e, yaklaşık on dört bin dört yüzlere, on dört bin beş yüzlere doğru atak yapar. E, net olarak söyleyeyim ben, E, borsanın ne olacağını biz önümüzdeki pazartesi, e, salı gibi, e, salı diyelim hatta pazartesi demeyelim, salı günü e, artık gelen iki tane çubukla, e, gelen iki tane barla e, iyi kötü neler yapabileceğini, e, burada bir durup durmayacağını önümüzdeki haftanın başlarında, önümüzdeki haftanın ilk iki üç gününde net olarak anlarız ve ona göre de zaten e, yaptığımız yayınlarda e, konuşuruz diye düşünüyorum. E, çok e, kritik bir yerde kapatmışız. on beş bin iki yüz elliden dönerse e, endeksi de tekrar yukarı taşıyacak şekilde lokomotif görevi görür bankacılık endeksi.